Geçirmenizi diliyorum. İyi eğlenceler. Ve koromuzu sahneye davet ediyorum. Önce koromuza eşlik edecek saz sanatçılarını tanıtacağım. E, koromuza eşlik edecek saz sanatçıları kemanda Türkiye Radyoları keman sanatçısı bestekar Mehmet Düzağar. Kemanda Memoli Düzağar. Klarnette T R T İzmir Radyosu klarnet sanatçısı Ramazan Düzağar. Kanunda Ayhan Düzağar. Utta Gürkan Öztürk. Klavyede Yasin Bilgetekin. Ritim sazda Bekir Olgun. Kajon'da Ali İhsan Yaman. Ve şimdi de koromuz sahnede. İnşallah. Koro çıkacak, ondan sonra belediye başkanı. Koromuz ve sazlarımız sahnede. Sayın Belediye Başkanımız belki bizlere hitap etmek isterler. Kendilerini sahneye davet ediyorum.
Çok çok değerli hemşehrilerim, hepinize iyi akşamlar. Başta ilçemizi temsil eden kurum amirleri, sivil toplum örgütlerinin değerli başkanları, siyasi partilerimizin başkanları, muhtarlarımız ve en önemlisi de Demirci'yi ayakta tutan birbirinden değerli hemşehrilerimiz, öğrenci kardeşlerim ve koromuzun birbirinden değerli solistleri ve bizleri bugün şereflendiren değerli saz üstadları, hepiniz hoş geldiniz, sevgiler getirdiniz.
Demirci Belediyesi ukdesinde çalışmalarını sürdüren belediyemizin korosu iki bin yirmi beş yılındaki ilk konserini bugün sizlerle beraber başlayacak olup inşallah arkası da gelecek. Üniversitemizin de, e, ileriki dönemde mezuniyet şenlikleri olacak. İnşallah iki bin yirmi beş yılında, e, çok iyi bir mezuniyet şenliği yapmak istiyoruz. Onunla ilgili olarak da hazırlıkları bugünden başladık. Şunu da söyleyeyim. Geçen sene bir söz vermiştik. Solo Türk gösterisi Demirci'de yapacağız diye. Buradan bu müjdeyi de vereyim. Tasarruf tedbirlerinden dolayı geçen sene Türkiye'nin hiçbirinde yapılmadı. DEMİRCİ'DE şu anda Hava Kuvvetleri Komutanlığı ve Genelkurmay Başkanlığı'ndan izinler alındı. En son izin merci Milli Savunma Bakanlığı yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde Solo Türk DEMİRCİ'DE gösteri yapacaktır. Bu kapsamda şimdiden herkese iyi eğlenceler diliyorum. Birbirinden değerli misafirlerimizi de, şehir dışından gelen değerli bir misafirimiz daha var, İzzettin abi, Demircimizin değerli bir iş adamı, gönül dostu. Kendilerinde geldikleri için, bizleri şereflendirdikleri için de teşekkür ediyorum. Hoşça sefalar diyorum. Herkesin gönlüne göre olsun. Bugün hepimiz çok, e, derin veya, e, bir anılarımızın canlandığı yıllara geçeceğiz. Bu ambiyansı bize yaşattıkları için birbirinden değerli koromuza, başta Hayati Hocam, Hayati Cezayirlioğlu'ma, Cezayirlioğlu Hocama ve saz üstadlarına teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.